Merhabalar sevgili takipçilerim, uzun bir aradan sonra bir canlı yayın yapmak istedim sizlerle. Malum biliyorsunuz önümüz Ramazan. Sosyal medyadan da çok soru aldım, Nuray Hanım neler yapabiliriz Ramazan'da diye. Ben de sizinle bu konuyu bilgilendirmek istedim size. Ben öncelikle Peygamber Efendimizin sağlıkla ilgili ve özellikle beslenme ile ilgili tavsiyelerinden çok bahsetmek istiyorum. Peygamber Efendimiz sofraya oturmadan önce mutlaka ellerini yıkar, daha sonra besmele çeker ve sofraya o şekilde otururmuş. Yemekten önce ve yemekten sonra mutlaka ağzına bir miktar kaya tuzu alırmış. Bugün baktığımızda kaya tuzunun sağlık açısından ne kadar ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Yine Peygamber Efendimiz Ramazan'da akşam ezanı okunur okunmaz, yani vakit girer girmez orucu açılmasını tavsiye ediyor. Kendileri de ya suyla orucunu açarlarmış ya da hurmayla orucunu açar. Daha sonra akşam namazını eda ederler. Daha sonra da Allah ne verdiyse bu şekilde orucu açmış olurlarmış. Bununla birlikte Peygamber Efendimiz sahuru da biraz geç vakitte yapılmasını tavsiye ediyor. Hani gün uzun olduğu için ne kadar geç yaparsak, tabii ki burada vakite de çok dikkat etmek gerekiyor. Daha geç, akşam ezanı vaktinde girdiğinde hemen orucumuzu açmamızı tavsiye ediyor. Ama bununla birlikte de sahurda da ne kadar geç açarsak o kadar faydası olduğunu söylüyor. Yine Peygamber Efendimiz akşam iftarda az yemeği, sahurda daha çok yemeği tavsiye ediyor. Burada çoktan hani çok çok yemeği anlamamamız gerekiyor. Mesela örnek veriyorum. Akşam bir çorba bir salatayla orucunuzu açtığınızda sahurda bir protein ağırlıklı bir beslenme şekliyle sahurunuzu yapabilirsiniz. Bunlara gerçekten çok dikkat etmek gerekiyor. Mesela biz normalde akşam çok yiyoruz, çok fazla yiyoruz. Çok fazla yediğimiz için de sahur yapmayı çoğunlukla doğru bulmuyoruz. Ama doğru olan şey akşamı hafif yemekle geçirmek, sahuru daha kuvvetli, daha güçlü yemekle geçirmek. Bundan şunu da anlayabiliriz. Mesela akşam iftarda işte zeytinyağlı çorba ve salatayla, sahurda da protein ağırlıklı beslenmek bizim sağlığımız açısından gerçekten çok çok önemli. Yine Peygamber Efendimizin hayatına ve tavsiyelerine baktığımız zaman yaşamı boyunca az yemiş ve az yemeği kesinlikle tavsiye etmiştir. Bununla birlikte ölçülü yemeği her zaman, her zaman sağlıkla ilgili bir tavsiye gördüğünüzde burada ölçülü ve az yemek her zaman Peygamber Efendimizin bize tavsiye ettiği örnekler arasına giriyor.
Tabii ki Covid sürecinden geçiyoruz. Çok zorlu bir süreç. Çoğumuz mümkün olduğu kadar evlerde kalıyoruz ve dışarı mümkün olduğunca çıkmıyoruz. Bununla birlikte bir de üzerimizde çok psikolojik bir baskı var. Tüm bu nedenlerden dolayı beslenme bizim için çok önemli. İnsan vücudunun asla yemeğe ihtiyacı yok, gıdaya ihtiyacı var. Biz çoğunlukla yemek değil de gıda özelliği olan gıdaları seçersek eğer, bu şekilde de bedenimiz ve hücremiz, özellikle hücremiz beslenmiş olur. Aslında bizim tarzımızda yaşayan kişiler hani Ramazan geldiğinde bir telaşa ya da herhangi bir kargaşaya kapılmıyoruz. Çünkü yaşam şeklinizi ona göre idame ettirdiğinizde zaten Ramazan'da halsizlik, yorgunluk, bitkinlik acaba olur mu, acaba tansiyonum düşer mi endişesi asla taşımıyoruz. Beslenme bizim için çok önemli. Yine Peygamber Efendimizin en önemli tavsiyelerinden bir tanesi. Günümüzde bunu çok konuşmuyoruz ama iyi çiğnemek en önemli sağlık kurallarından bir tanesiydi. Peygamber Efendimiz yemek yerken ne sıcak yemeği ne de soğuk yemeği tavsiye etmiş. Bir şey içerken ılık, çok da soğuk tüketmemek gerekiyor. Bu da insan bedeninin üzerindeki faydalarını ve zararlarını zaten biliyoruz. Bu da Peygamber Efendimizin çok önemli tavsiyesi. Kendilerini birileri yemeğe davet ettiklerinde mutlaka yemeğe icabet ederlermiş ve kesinlikle kalabalık sofrada oturmayı Peygamber Efendimiz çok tavsiye etmiş. Tabii ki bu günümüz şartlarında bugün için olmayacak ama ailemizle birlikte, yani kendi aynı evde yaşadığımız ailemizle birlikte sofraya oturmak ve sofrada bulunmak gerçekten çok çok önemli. Peygamber Efendimiz yine en önemli sağlık tavsiyelerinden bir tanesi. Hastalığın evi midedir, tedavisi ise perhizdir buyuruyor. Biz bugün toplum olarak her zaman, yani biz Türk toplumu olarak, yani hepimiz belki çok iyi yemek pişirmeyi biliyoruz ama biz yemek yemeyi bilmiyoruz. Yemek yemenin de bir adabı, bir ölçüsü, bir kuralı kesinlikle var. Yemek yerken özellikle bir sıralama var. Bu sıralamaya da uymak gerekiyor. Onun için Peygamber Efendimiz hurma varsa hurmayla orucunu açarmış, hurma yoksa suyla orucunu açarlarmış. Sonra abdest alır, namaz kılar, sonra yemeğe tekrar devam ederlermiş. Şimdi buradaki esas kural, şimdi biz akşama kadar aç kalıyoruz. O zaman mideye daha hafif şeyler vermek gerekiyor. Sindirim problemi yaşamamız açısından bu gerçekten çok önemli. Hafif beslenmek, özellikle Ramazan'da hafif beslenmek çok önemli. Bizim burada dikkat edeceğimiz şey şu: akşamları daha hafif yemek, Sahurda da daha kuvvetli yemek gerçekten çok önemli. Ben her Ramazan mutlaka Ramazan ilk 10 günü veya ilk son günü hurma orucu yapıyordum. Sosyal medyadan da çok soranlar oluyor ama ben maalesef bu Ramazan'da yapamayacağımı düşünüyorum. Çünkü çok ağır bir Covid geçirdim. Hala üzerimde etkisi var. Çok çabuk yoruluyorum. Halsizliğim, yorgunluğum çok fazla oluyor. Onun için ona çok niyet edemeyeceğim diye düşünüyorum. Peygamber Efendimiz yine en önemli tavsiyelerinden bir tanesi. Yemekten sonra uyumayı asla tavsiye etmemiştir Peygamber Efendimiz. Meyveyi yemekten önceyi tavsiye etmiş. Bu da çok önemli ve bilinmeyen bir sağlık kuralı. Bedeni ayakta tutacak kadar yiyiniz diyor. Bugün anladığımız şey şu, insanın bedenine baktığınızda, biyolojik saatine baktığınız zaman insanın sindirebileceği yemek miktarı 300'e 500 gram arası. Biz bundan fazla yemek yediğimiz zaman o zaman sindirimde problem oluyor. Ve İbn Sina'nın da söylediği gibi şifa hazımdadır diyor. Yani hazım edemediğimiz her şey bize hastalık olarak dönüyor. Onun için yeme içmenin gerçekten çok önemli adapları ve kuralları var. Eğer biz bu kurallara uyarsak gerçekten sağlık zaten kendiliğinden geliyor. Ve Hipokrat'ın da dediği gibi çok önemsiyorum. Hekim bizim içimizdedir der Hipokrat. Bizim yapmamız gereken şey temiz besin kullanmak, GDO'suz, temiz düşünmek, negatif düşünmemek, hep pozitif düşünmek, iyi uyumak, hareket etmek, bedeni yeterince dinlendirmek. Bunlar sağlık kuralı, çok önemli sağlık kuralları. İşte biz bunlara dikkat ettiğimiz zaman, beslenme kurallarına ve adaplarına uyduğumuz zaman zaten içimizdeki o hekimin bizi iyileştirici gücü var. Lütfen hastalıklardan korkmayalım. Hastalıklar her zaman iyileşmek için vardır ve biz gerçekten burada bağışıklık sistemimizi güçlü tutarsak eğer, beslenme kurallarına eğer dikkat edersek o zaman kolay kolay hasta olmuyoruz. Hasta olsak da bu bedenin kendini yenileme, tamir etme, yeniden ayağa kaldırma ve iyileştirme gücü var ve biz bu güçten lütfen istifade edelim diye düşünüyorum. Hepiniz de muhtemelen duymuşsunuzdur. Bir anekdot aktarmak istiyorum sizlere. Rum İmparatoru Heraklius Peygamber Efendimiz'e bir takım hediyeler gönderir ve bu hediyelerin içerisinde de bir tane doktor vardır, hekim vardır ve Peygamber Efendimiz'in huzuruna bu hekim çıkar ve der ki efendim beni size hizmet için Ben size hizmet için gönderildim ve sizin bulunduğunuz bu bölgede herkesi tedavi etmek isterim der. Ve Peygamber Efendimiz bunu kabul eder. Ve bugünün şartlarıyla ona çok güzel bir ofis ayarlanır. Yiyeceği, içeceği her şey yanına koyulur. Ve bir gün geçer, doktorun kapısını kimse çalmaz. 2 gün geçer, 10 gün geçer, bir ay geçer, bir yıl geçer. Doktorun kapısını hiçbir zat çalmamıştır. Ve bunun üzerine doktor Peygamber Efendimizin huzuruna tekrar gider, buyurur ki efendim müsaadeniz olursa ben şehrinizi terk etmek isterim. Çünkü ben yaklaşık bir yıldır buradayım ve benim kapımı çalan hiçbir hasta olmamıştır der. Ve Peygamber Efendimiz bunun üzerine şöyle buyurur. Benim ümmetim kolay kolay hastalanmaz. Çünkü benim ümmetim temizliğe çok dikkat eder, hijyene çok dikkat eder, acıkmadan sofraya oturur ve doymadan sofradan kalkar der. Benim aslında diyet anlayışım bu. Hani onu mu yesek, bunu mu yesek, şu ölçüde mi yesek diye her zaman konuşuruz ve bize de bu anlamda çok sorular gelir. Aslında acıkmadan sofraya oturmak ve doymadan sofradan kalkmak sağlığın en önemli kurallarından bir tanesi. Yine Peygamber Efendimiz midenizin 1/3'ünü yemeğe, 1/3'ünü havaya ve 1/3'ünü suya ayırın der. Bu da çok önemli bir sağlık kuralı. Çok yemekle biz aslında çok şey kaybedebiliyoruz bazen. Bedeninizin sindirim sistemi organlarınızın, özellikle mide, safra, karaciğer ve bağırsaklarınızın sindirebileceği miktarda yemek yemek sizin için şifa oluyor. Ve işte o zaman da Hipokrat'ın dediği gibi hekim bizim içimizdedir sözünden anlaşılması gereken şey şu. Biz eğer gıda özelliği olan gıdalar yersek eğer, gerçekten gıda özelliği olan gıdalar yersek hücremiz gerçek manada besleniyor ve hücrelerimiz kesinlikle yaşlanmıyor ve hücrelerimiz kesinlikle mutasyona uğramıyor. Bugün çok sentetik gıdalara maruz kaldığımız için, GDO'lu gıdalarla çok sık karşılaştığı için bedenimiz, hücrelerimiz tam manasıyla beslenemiyor ama bununla birlikte genetik mutasyonlara çok uğradığı için kanser bugün neredeyse her evde var. Ama biz bedenimizi tanırsak eğer, çünkü bedenin bir mekanizması var. Bedenin içerisinde siz yemek yediğinizde hücrenize ve kana ulaşabilmesi için burada bir bürokrasik işlemler gerekiyor. İşte biz buradaki bu bürokrasiye uyarsak eğer, o zaman sağlıklı bedenler çok da mucize olmuyor. Yine Peygamber Efendimiz şunu buyuruyorlar.
Sağlık insanoğluna verilmiş en büyük hazinedir diyor ve bu hazineyi kollayıp kollamak için de bize o kadar çok levhalar göstermiş ki Ramazan aslında çok önemli bir fırsat. Hem zihinsel arınma, manevi arınma, bununla birlikte bedensel arınma da çok önemli. Tabii ki burada önemli olan, en önemli olan şey kaide ve kurallarına şayet uyarsak eğer, o zaman Ramazan'dan hem zihinsel olarak hem de bedensel olarak istifade ederiz diye düşünüyorum. Yediklerimiz bize ya ilaç ya da zehir oluyor. Bunun tercihini tabii ki sizler yapacaksınız. Onun için mutfağımızı dizayn etmek çok önemli. Biz hanımlara çok görevler düşüyor. Eğer bir evde bir mutfak doğru besinlerle dizayn edilirse eğer, sağlık zaten kendiliğinden geliyor. Ramazan ayında da gerçekten çok korkmamak gerekiyor. Birden yemeğe asla yüklenmeyeceksiniz. Akşam ezanı okunduğunda hafif gıdalar yersek eğer, yemekten sonra bir uyku hali çökmez. Onun dışında kendimizi yorgun, halsiz, bitkin hissetmeyiz. Kaide ve kurallara uymak gerçekten çok önemli. Su ve tatlı ile orucumuzu açacağız. Çok basit beslenme tavsiyeleri söyleyeceğim size. Su ve hurmayla orucumuzu açacağız. Su ve hurmayla. Sonra çorba, zeytinyağlı bir yemek, bu kadar size yeter. Sahurumuzu da çok zengin ama ölçüyü kaçırmadan, yani zengin derken burada anlaşılması gereken şey şu. Nasıl iftarda hafif yiyorsak sahurda kuvvetli şeyler yiyeceğiz. İşte proteini biz akşam değil de sahurda tercih edebiliriz. Çünkü sahurda yemeğimizi yedikten sonra bir miktar, bir vakit sonra ezan okunuyor ve bir vakit sonra çoğu insan evinden dışarıya çıkıyor. Onun için sahurda biz ne kadar güçlü ve kuvvetli besinler alırsak bu kadar rahat oruç tutacağımızı düşünüyorum. Tabii ki burada su tüketimi çok çok önemli. Biz normalde her zaman yemekten önce tatlıyı tavsiye ediyoruz ya, kesinlikle şu yanlışa da düşmeyelim. Biz yemekten önce hangi tatlıları yiyebiliriz? Yemekten önce hangi tatlıları yiyebiliriz? Mesela biz orucumuzu bir hurmayla, bir incirle açabiliriz tatlı olarak. Belki sütlaç da olabilir. Ama kesinlikle siz özellikle bir baklavayla orucunuzu açamazsınız. Hani yemekten önce tatlı yeniliyor kaidesiyle. Çünkü bu ağır bir tatlıya giriyor ve şerbetli tatlı olduğu için Allah korusun bağırsak düğümlenmesine neden olabilir. Onun için lütfen yemekten önce yediğiniz tatlılar kesinlikle ve kesinlikle çok çok hafif olması gerekiyor. Sahurda da yine kahvaltınızda yumurta, Çok iyi bir protein. Zeytini kesinlikle atlamayacaksınız. Anadolu'da geçmişte zeytine siyah yumurta derlerdi. Demir açısından çünkü çok zengin ve gerçekten çok besleyici. Ve özellikle bizi yine zinde tutacak, zihinsel aktivitemizi çok iyi sağlayacak badem, ceviz, kavrulmamış tabii ki, çiğ olan badem, ceviz, fındıktan da destek alabiliriz. Bugün ofisteydim. Böyle sizlere kısa bir önerilerde bulunmak istedim. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sürpriz yapmak istedim. Bugün boş vaktim vardı ofiste olduğum için. Tekrar son olarak şunları söylemem gerekir ise eğer, sağlığın kaide ve kuralları var. Bunlara uyduğumuzda kesinlikle hastalıklardan korkmayacaksınız. Korkmamamız gerekiyor. Hekim bizim içimizde. Mevsiminde olan her şeyi tüketmek, temiz yemek, ertesi güne kalan yemeği Peygamber Efendimiz asla tavsiye etmemiş. Tam buğday unu, çavdar unu ve arpa unundan ekmek, ekşi maya ve kaya tuzuyla yapılmış ekmek tüketmek. Peygamber Efendimizin en çok sevdiği şey arkadaşlar, Peygamber Efendimizin en çok sevdiği iki gıdadan bahsedeceğim size. Peygamber Efendimiz ekmeğin üzerine hurma koyup yemeği çok severlermiş. Hatta bu bunun katığıdır der Peygamber Efendimiz. Yani biz buradan şunu anlıyoruz. Biz akşam sadece hurma ve ekmek yiyerek de aslında bedenimizin ihtiyacı olan, hücrelerimizin ihtiyacı olan gıdayı karşılamış oluyoruz. Burada farkında olmak gerçekten çok önemli. Eğer farkında olursak bedenimize daha çok faydamız olur. Suyu önce içeceğiz, meyveyi ve tatlıyı önce yiyeceğiz. Saydığım kuralı lütfen ihlal etmeden. Akşamları yine Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği gibi akşam az, hafif, sahurda daha güçlü ve kuvvetli beslenmemiz gerekiyor. Ertesi güne kalan yemeği tüketmeyeceğiz ve birbirine zıt olan gıdaları da tüketmemek gerekiyor. Genelde Ramazan'da çok peynir ürünleri de çok tavsiye edilir ama çok tuzlu içerikleri olduğu için ve içerisinde raf ömrü uzun olduğu için, raf ömrü uzun olsun diye birçok elementler eklendiği için, bu E2 kodlu olan kimyasallar eklendiği için sahurda süt ve süt ürünleri tüketmek özellikle bağırsaklardaki emilimi bloke eder ve biz emilim bloke olunca da genelde hep karnımız şiş gibi dururuz. Buna da lütfen çok dikkat edelim diye düşünüyorum. Mesela yemekten sonra bitki çaylarından da birazcık destek alabilirsiniz. Tabii evinizde tükettiğiniz yağ ve tuz da çok önemli. Muhtemelen bizi takip edenler zaten Bizim sevgili arkadaşlar, sevgili kıymetliler, Osmanlı hekimlerinin çalıştığı alan neresiydi biliyor musunuz? Mutfaktı. Yani mutfağınız temiz, sağlıklı, besleyici, hücrelerimizi yenileyici gıdalarla dolarsa eğer ve biz her şeyi mevsiminde yer, beslenme kaide ve kurallara uyarsak eğer zaten sağlık kendiliğinden geliyor. Bunu asla ihmal etmeyelim. Tabii bu süreçte Covid-19 gibi bir süreçten geçiyoruz. Gerçekten çok zor bir süreç. Bizi dinleyenler, bizi izleyenlerin yakınları varsa, hani hasta olanlar varsa onlara da Allah'tan şifalar diliyorum. Gerçekten çok zor bir süreç ve ben gerçekten bu süreci çok zor geçirdim. Onun için lütfen Ramazan sürecinde de bağışıklık sistemimizi güçlendiren gıdalardan destek almanızı da çok tavsiye ederim. Lütfen yemeklerimize bol bol sarımsak, soğan, dereotu, maydanoz, tere, bunlar sofralarımızda hep olsun. Peygamber Efendimiz yeşillik olan sofraya oturmayı çok severlermiş. Ve yeşillik olan sofrada her zaman bereket olur buyuruyor. Şu an her şeyin tam mevsimindeyiz. Doğanın uyandığı bir mevsimdeyiz. Onun için bahar mevsiminde havaların ısınmasıyla beraber kanımız da ısınıyor ve kanımızın ısınmasıyla beraber bağışıklık sistemimiz aslında daha da güçleniyor. Ve biz bu dönemde bağışıklığımızı güçlendirecek gıdalar, kanımızı temizleyecek gıdalar tüketirsek eğer o zaman da gerçekten bağışıklık sistemimize destek olmuş oluyoruz. Mesela bu dönemde ısırgan tüketmek, çayını, özellikle çayını tüketmek ya da ısırganı doğrayıp salatalarınıza ekleyebilirsiniz ya da ısırganı doğrayıp hazırladığınız bir çorbanın içine koyabilirsiniz. Hem karaciğerinizi çok yoğun olarak temizler hem de bu dönemde kan üretimi bahar mevsiminde doğa nasıl yeşilleniyorsa insan vücudunda da bütün hücreler aktif hale gelir ve kan üretmeye başlar vücudumuz. Siz de dışarıdan vücudunuzu bu şekilde desteklerseniz eğer hem kanınız temizlenmiş hem de kan üretimine destek olmuş olursunuz. Baharda çıkan her şeyi sofranızda bulundurmayı ihmal etmeyin. Hepinizin cuması ve Ramazanı mübarek olsun inşallah. Dualarınıza talibim, dua etmeyi ihmal etmeyelim birbirimize. Tekrar söylüyorum, sağlık insanoğluna verilmiş en önemli hazinedir. Bu hazineden lütfen mahrum kalmayalım. Bunların kuralları ve kaideleri var. Bunları ihmal etmeyelim. Aslında bütün yol bize gösterilmiş. Yani hiç acaba onu mu yesem bunu mu yesem, Ramazan'da işte başım ağrır mı, halsiz, yorgun, bitkin kalır mıyım? Hiç korkmanıza gerek yok. Bugünden itibaren hayvansal ve buğday ürünlerini ve süt ürünlerini keserseniz biraz bedeniniz bir nefes almış olur ve Ramazan'a da daha sağlıklı bir şekilde girmiş olursunuz. Ve Peygamber Efendimizin de buyurdukları gibi akşam ezanı vakit girdiğinde orucumuzu hemen açıyoruz. Hurma veya suyla veya zeytin de olabilir.
Daha sonra namazımızı kılıp sonra da Allah ne verdiyse iftarımızı açıp sahurda da mümkün olduğu kadar sahuru geç yapıp daha çok bedenimizi güçlendirici, kuvvetlendirici gıdalar tüketip tabii ki bu zaman aralığında da bol su içmeyi kesinlikle ihmal etmeden bir ayı geçiririz inşallah diye düşünüyorum. Hepinizin Ramazan'ı şimdiden mübarek olsun. Sorulara çok vaktim kalmıyor. Maalesef hepinizden özür diliyorum ama DM'den bana yazarsanız seve seve cevaplarım. Sadece Ramazan için sizlere küçük bir giriş yapmak istedim. Ve Ramazan'a neler yapması konusunda sosyal medyadan da çok soru aldığım için sizleri birazcık bilgilendirmek istedim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Belki arada yine böyle sürprizler yapabilirim. Nasibi olanlar istifade eder. Nasibi olamayanlara da inşallah sizler vesile olursunuz. Anlattıklarımı sizler anlatırsınız. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Yanlış yaptınız mı?
Ha, tamam.